Hünkârım, Rüstem Paşa geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Gel Rüstem. Hayrola, bir mesele mi var yoksa?
Bilmenizi icap eden bir husus var hünkârım.
Manisa'dan bir haber mi geldi yoksa?
Hayır hünkârım. Lütfü Paşa ile alakalı. Lütfü Paşa bir hatunun edep yerini dağlatmış.
Ne? Nasıl olur bu? Kimmiş bu hatun? Suçu neymiş?
Aşifte olduğu söyleniyor hünkârım. Malumunuz Paşa Hazretleri epeydir aşiftelere göz açtırmıyor.
Lütfi Paşa aklını kaçırmış olmalı. Nasıl yapar bunu?
Vallahi ben de şaştım kaldım sultanım, görülmüş şey değil.
Şah Sultan'a kızdı. Acısını masum bir hatundan çıkardı belli ki. Hünkârımız bunu zinhar hoş görmez.
Hoş görülmez. Ancak bağışlanacaktır, hadisede örtbas edilecektir.
Bir günde olacak değil Sümbül. Lütfi Paşa böyle böyle gözden düşecek bir gün. Git bak, neler oldu bilmek istiyorum.
Emredersin sultanım.
Sen ne diyorsun Mercan? Emin misin bundan?
Eminim sultanım.
Hoş geldiniz sultanım.
Duyduklarım doğru mu?
Ne duydunuz? Bir aşufteye verdiğim cezayı diyorsanız doğrudur. Layığını buldu.
Senin ceza dediğin bir hatunun edep yerini dağlatmak. Kadı hükmü olmadan sürgün dahi edilemezken sen nasıl böyle bir ceza verebilirsin? Bu ne cüret?
Büyütülecek bir mesele değil sultanım. Bazen ibret-i alem olsun diye böyle cezalar vermek icap eder.
Sen bir hatunun edep yerini açmalarını emrettin. Sonra başlarında durup bu rezaleti seyrettin. Ama büyütülecek bir şey yok, öyle mi?
Hala karşımda durup utanmadan, sıkılmadan kendini müdafaa ediyorsun.
Allahümme sabrin.
Zalim bir adamsın sen. Zalim ve edepsiz.
Laflarınıza dikkat edin. Yoksa...
Yoksa ne? Bana da mı ceza vereceksin? Ben ömrü hayatımda böyle şey duymadım. Sen kimsin paşa? Nereden alırsın bu cüreti?
Ben bu yüce devletin veziri azamıyım. Hünkârımızın vekili mutlakıyım. Ne yapacağımı size soracak değilim. Bundan böyle sakın benim işlerime karışmayın. Sakın! Çekil!
Seni daha evvel ikaz ettim paşa. Ben olmadan sen bir hiçsin. İçtiğin sudan, az evvel saydığın o makamlara kadar hepsini ben bahşettim sana. Bir kere daha unutursan elinden alırım demiştim. Boş ol. Boş ol.
Ben vekil mutlakım. Ben vezir azamım. Bırak beni! Sana emrediyorum. Bırak beni! Bırak beni! Ben vezir azamım! Bırak! Ben bu devletin vezir azamıyım. Bırakın beni! Bırakın! Bırakın! Bırak beni! Deyyus! Bırak!
Lütfi Paşa.
Hünkârım, bağışlayın ben.
Şah Sultanımıza saldırdı hünkârım. Yetişmeseydik öldürecekti.
Şahuban. Kardeşim.
Mercan Ağa, Lütfi Paşa'nın sana saldırdığını söyledi. Doğru mu bu? Lütfi Paşa! Bundan böyle vezir-i azamım değilsin. Mercan Ağa! Zindana atın bunu.
Hünkârım.
Yıkıl! Götür!